Evet arkadaşlar.
Hepinize merhabalar.
Bugün Ecrin bize slime'ını ojelerle renklendirme nasıl olacak onu gösterecek.
Evet.
Bütün ojelerini getirmiş buraya, rengarenk ojeler ve rengi güzel olmayan bir slime var karşımızda. Bakalım.
Arkadaşlar ben bunu kendim yapmıştım. Böyle tüm renkleri karıştırarak böyle bir oje var. Bu bitmişti.
Renkli oje yapmaya çalışmış Ecrin onu.
Evet, ama rengi çok güzel oldu. Şimdi bir parça alacağım ve onu o renk yapacağım.
Bakalım oje ile rengi değişiyor mu slime'ın?
Rengi çok tatlı.
Gösterelim yakından.
Bu şekilde.
Böyle bir rengi var bu ojenin.
Evet. Ben yapmıştım bunu.
Bakalım o renki olacak mı slime?
Hemen karıştıracağım. Bu arada bunu, bunu ve bunu katmıştım. Bu üç renkten yapmıştım. Bir tane de beyaz katmıştım.
Evet. Bakalım rengi nasıl olacak ojeyle.
Çok değişmedi.
Çünkü slime öyle bir değişik renk ki
Evet, aynısı.
<laughs> ojenin bir faydası olmadı.
Biraz daha süreceğim.
Bence şu sarıdan dene Ecrin. Belki değişebilir. Çünkü onlar ikisi birbirine yakın renk Ecrin.
Tamam. Sarı deniyorum.
Sarıyı dene, maviyi dene. Çünkü slime'la o ojenin rengi çok yakın.
Aa, buna ne olmuş?
Donmaya başlamış.
Ben bunu kullanmıyordum bayağıdır. Mahvolmuş.
Donmaya başlamış ojelerin Ecrin. Okulda yasak olduğu için ojeleri Ecrin kullanamıyordu. Ojeler kendinden geçmiş.
Evet. Ve sarı rengini zaten kullanmıyordum. O yüzden.
Benim en çok sevdiğim renk sarı.
Ama kullanmıyorum çünkü çok kötü duruyor tırnakta.
Olmadı mı? Yine olmadı.
Bir tık rengi açıldı buna göre. Buna çok yapış.
Birazcık bol yapsam belki olur ama ojem bitecek diye çok az sürüyorsun.
Evet. Ama bu zaten mahvolmuş. Bu bitmiş.
Tamamen dök en iyisi onu.
Bu bitmiş ama vardı.
Yoksa gece gece adamı kullandı onları.
Diğerleri de mi öyle oldu ki?
Eyvah, ojeler gitmiş.
Oh, bunlar duruyor.
Onu yap bakalım Ecrin.
Yok anne, bunu yapmayacağım. O çok güzel.
Mavi ojesine kıyamadı.
Şöyle yatıracağım bunu. Zaten ben bunu kullanmıyorum arkadaşlar. Bitse de olur.
Çıkıyor mu?
Çıkıyor. <laughs> Mahvoldu. Öyle.
Bitmiş sarı ojemiz.
Ben zaten bunu atacağım. O yüzden istediğim kadar kullanabilirim.
Oje biraz cıvıklaştırıyor arkadaşlar. Bu da size taktik olsun. Ay! Anne çabuk gel.
Evet, birazcık değişmiş rengi.
Açıldı rengi. Mecbur yapıştırmak zorunda kaldım çünkü çok cıvık oldu.
Hadi bir paraşüt yap bakalım. Olacak mı?
Anne bu mahvoldu.
Onu atıyorsun artık Ecrin.
Evet. Ya da farklı renkler karıştırıp bunun içine yeniden boyayabilirim.
Şuradaki simliden sürsene azıcık.
Hayır, ona kıyamam. Onu sana almıştım çünkü.
<laughs>
Biraz
Hepsini getirmiş ama hiçbirine kıyamıyor. Wow! Ojeli slime oldu. Şu sesine hastayım arkadaşlar. En çok bu sesini.
kırmızı sürelim mi anne?
Sür bakalım.
Bir de siyah kullanacağım.
Siyah kesinlikle değiştirir.
Şuna bak anne, çok güzel oldu.
Evet, çok güzel. Hepsinden bir çizgi yap öyle bakalım ne renk çıkacak.
Tamam. Kapatayım. Şuna geldi sıra. Bu çok güzel bu arada.
O slime'la rengi aynı olduğu için görünmüyor.
Ben bunu çok seviyorum. Ama anne bunun rengi çok güzel.
Ama tırnakta harika duruyor değil mi?
Ben bunu çok seviyorum, evet. Sıradaki rengime geçtim. Siyah. Bunu az kullanacağım. Hemen siyahı da geçiyorum.
Evet, siyah da güzel görünüyor bak. Koyu renk.
Güzel görünüyor.
Evet.
Mavi. Hiç kıyamıyorum.
Aslında diğeri de koyu renk ama slime'la aynı renk olduğu için çıkmıyor.
Anne ben buna kıyamıyorum ya.
Bir tane yap. Wow, süper. En güzel oldu.
Çünkü rengi çok güzel.
Bakın şöyle yakından da göstereyim. En güzel o durdu bakın.
Evet, bundan kullanıyorum şimdi.
Hadi bakalım, simli geliyor şimdi de. Simli de çok belli olmadı.
Ama simleri oldu yani. Bu şeffaf çünkü.
Onu hep boş. Bütün ojeleri hep boşaltalım Ecrin.
Hayır.
Slime nasıl bir şey olacak bakalım. Eğer bu videomuz beğenilirse arkadaşlar Ecrin'in bütün ojelerini karıştıracağız.
Hayır. Hayır.
Ecrin'e yenilerini alacağız. Bunları karıştıracağız.
Ha, o. Tamam.
Bu videomuzdaki like sayısına göre Ecrin'in ojelerini hep katacağız.
Evet, böyle oldu anne. Göster bakayım, hepsini koy. Aslında birkaç tane de var ama onlar bitti.
Sarı donmuş olmasaydı sarı güzel renk verirdi aslında, koyu ya.
Donmuş, ben de anlamadım hiç. Yani nasıl oldu?
Uuu, süper.
Anne renklere bak.
Sese bak.
Renge bak.
Renkler çıktı biraz ortaya ama renklendirmedi. Çünkü slime çok büyük. Oje sayısı çok az.
Az. Aslında bunun hepsini mesela boşaltsa maviye dönebilir.
Evet. İşte videomuz beğenilirse bir tane de öyle video çekeriz.
Evet.
Tamam mı Ecrin?
Evet.
Slime'ın sesine bakın.
Çok güzel.
Harika.
Bir tane daha yapayım mı? Hangi renk olsun anne?
Hangi renk yapalım? Siyah. Sarı mı desem siyah mı? Siyah.
Sarı.
Siyah.
Ya, sarı.
Hayır, siyah istiyorum.
Sarı, hayır, sarı.
Siyah, siyah.
Anne siyah yeni aldım ama.
Siyah istiyoruz, siyah istiyoruz.
Hayır.
Ama bize soruyorsun. Arkadaşlar şu videoya yüklenin like'ları, Ecrin'in bütün ojelerini kullanalım.
Aa bakın. Siyah kullandım. Size hangi renk? Gözüm kapalı seçeceğim.
Tamam, hadi bakalım.
Seçiyorum, bu olsun. Kırmızı oldu.
Kırmızı oje ne olacak bakalım şimdi? Evet.
Ben bunu zaten kullanmıyorum. O yüzden seviyorum.
Hadi karıştır bakalım ne olacak.
Son bir tane daha seçelim.
Son bir tane daha mavi. Simli olsun.
Dur bir dakika. Şu olsun.
Mavi bak.
Hayır ya.
Mavi demiştim, mavi geldi.
Ben de içinden mavi hissetmiştim çünkü.
Ama kullanmaya da kıyamadın.
Evet. Böyle oldu. Bu da çok az sürdü. Şimdi karıştıracağım. Bakar mısınız? Çok güzel.
Oo. Uf. Sese bakın. Slime sesi. Ecrin, eğer gerçekten slime'ın çok şey olsaydı, cıvık olmasaydı kocaman paraşüt içerisine ojeleri alırdık.
Ha.
Üzerine yapardık. Ama çok cıvık.
Evet.
Evet arkadaşlar, biz oynamaya devam edeceğiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.